Beklentilerindeki bozulmaya ilişkin soruları da yakından takip edilecek diyelim ve gidelim hemen Ahlatcı Yatırım'a. Arda Coşar olacak karşımızda. Arda hoş geldin. Ben biraz gündemi özetledim ama siz neler bekliyorsunuz yeni haftadan? Özellikle dolar Türk lirasındaki hareket de 8'in üzerine gelir mi? İçeride yatırımcı bunu da merak ediyor.
Tabii bu haftaya özellikle yurt dışında ABD ve Euro bölgesindeki Covid-19 salgın haberleriyle ve olumsuz verileriyle başlıyoruz. Euro bölgesinde bir takım ülkelerin tekrardan karantina önlemlerine gitmesi, ABD tarafında ise demokratlarla cumhuriyetçiler arasında teşvik paketi ile ilgili bir uzlaşının hala olmaması risk iştahını kaçırmış durumda. Haftaya hem Asya borsalarında hem de ABD vadelerin satışla başlıyoruz. Bu kapsamda bugün tabi Borsa İstanbul bu yurt dışı kaynaklı olumsuz haber akışından etkilenmesi beklenebilir. 1180-1175 gibi destekler var. Buraya doğru bir geri çekilmeler görebiliriz. 1200 seviyesi direnç olarak kabul edilebilir. Türk lirası tarafına gelince tabi hem yurt dışında dolara yönelim bugün itibariyle risk iştahındaki azalmadan dolayı, hem de Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta aldığı sürpriz karar yanı sıra S-400 konusunun tekrardan gündeme gelmesi Türk lirasını diğer para birimlerine göre negatif ayrıştırıyor. Şu an 8'in üzerinde bir hareket görüyoruz. Ve şu an 8'in üzerinde hareketleri bir miktar daha görmeye devam edebiliriz diye düşünüyorum. Yani 8 üzerine doğru hareketler 8.05, 8.07 gibi yerlerin görülebileceğini düşünüyorum. Sonuç itibariyle Borsa İstanbul'da bugün bir miktar geri çekiliş, dolar TL'de 8'in üzerinde yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye düşünüyorum.
Peki Arda, hemen buradan bir gram altına da geçelim. Ona dair fikirlerini de soracağım. Çünkü 500 TL'ye doğru gram altın yükseliyor. Elbette içeride dolarizasyon kadar bu sene kümüle döviz mevduat hesaplarında ve döviz cinsinden mevduat artışında altın artışı da çok dikkat çekiyordu. Dolayısıyla ne dersin orada yatırımcılar için? Yani hem dolar Türk lirasının nerede olacağı hem de ons altın nerede olacağı belirleyici olacak galiba gram altın için.
Tabii gram altın aslında ons altına dolar Türk lirasının çaprazlamasından oluşan bir yatırım ürünü. Bu pandemi döneminde dünyadaki risk iştahının azalmasıyla beraber altın aslında ciddi anlamda bir talep oldu. Sadece Türkiye'de değil, küresel bazda. Tabii ki Türkiye'de bundan etkilendi ve altın mevduatlarının arttığını gördük. Şu anki gram altın durumuna bakarsak ons tarafında fazla bir hareketlilik yok gibi duruyor. Yani yukarı yönlü veya aşağı sert bir hareket yok. Daha çok yatay yönlü bir hareket var. Ancak gram altını yukarıya taşıyan ana unsur şu an itibariyle dolar TL fiyatları gibi gözüküyor. Dolar TL'de bu yukarı yönlü eğilim devam ettiği sürece gram altında yukarı yönlü eğilim devamını görebiliriz. 490-495 gibi seviyeler görülürse sürpriz olmaz. Ama dediğim gibi daha çok hareketin kaynağı ons altın değil, dolar TL'deki durum. Dolar TL yukarı doğru gittikçe gram altında yukarı doğru etkilemeye devam ediyor.
Çok teşekkürler aktardıkların için Arda. Ahlatcı Yatırım'ın Arda Coşar'ın görüşlerini aldık. Şimdi